Vajina daraltma operasyonu geçirmiş bir kadın normal doğum yapabilir ama biz açıkçası çok yapmasını istemeyiz. Zaten bu ameliyatı yapmadan önce de genellikle doğum sayısını tamamlamış kişilerde yapmakta fayda vardır. Çünkü ameliyat tekniğiniz ne kadar iyi olursa olsun doğum sırasında bu dikiş yerlerinin tekrar yırtılması ihtimali olabilir. Bir de asıl önemlisi doğum yapıldıktan sonra vajina eski geniş haline dönebilir. Bu nedenle bu ameliyatın tercihan doğum sayısını tamamlamış, artık tekrar doğum yapmayı düşünmeyen kişilerde yapılmasında fayda vardır. Aslında bakacak olursak vajen daraltma operasyonundan sonra sezeryan yapsanız bile, yani normal doğum olmasa bile bebek taşınırken kanlanmanın artışı nedeniyle sizin daha önceden yaptırdığınız vajina daraltma operasyonuyla ilgili olaylarda bir takım problemler olabilir. Yani sezeryan yapılması bile e, vajendeki genişleme olayına e, çok fazla katkıda bulunmayabilir.